Ben Medusa, Forkis ve deniz tanrıçası Keto'nun üç kızından biriyim. Güzelliğimle ün salmış ölümlü tek kardeştim. Diğer kardeşlerim Steno ve Euryale ölümsüz doğmuştu. Özellikle altın rengindeki dalgalı saçlarım, herkesin imrendiği o saçlarım. Athena'nın Parthenon tapınağında genç bir rahibe olarak hizmet ediyordum. Hayatım düzenliydi, kutsaldı. Her sabah tapınağın mermer zeminlerini temizler, sunakları düzenler, tanrıçaya dualar ederdim. Güzelliğim dillere destandı ama ben alçak gönüllü bir hayat sürüyordum. Ta ki o güne kadar. Poseidon'un bakışlarını üzerimde hissetmeye başladığımda korktum. Tapınaktan çıkmamaya, kendimi işime adamaya çalıştım. Ama bir gün tapınakta yalnızken geldi. Kaçacak yer yoktu. Bir tanrıya karşı ne yapabilirdim ki? Athena'nın kutsal tapınağında bana tecavüz etti. Athena bunu öğrendiğinde kendi tapınağının kirletilmesine o kadar öfkelendi ki beni dinlemedi bile. Poseidon'a bir şey yapamazdı elbette. O bir tanrıydı. Ama ben sadece zavallı bir ölümlüydüm. Beni cezalandırmak kolaydı. O güzel saçlarım korkunç zehirli yılanlara dönüştü. Tenim soldu, gözlerim kan çanağına döndü. Yüzüm öyle korkunç bir hal aldı ki, gören herkes anında taşa dönüşüyordu. Kendi yansımama bile bakamaz oldum. Mağarama çekildim. Karanlık ve yalnızlık tek dostum oldu. Bazen uzaktan geçen yolcuların seslerini duyardım. Sonra taşa dönüşmelerinin o korkunç sesini. Her seferinde içim parçalanırdı. Ben bunu istememiştim. Yıllar böyle geçti. Perseus gelene kadar. Parlak kalkanını ayna gibi kullanarak bana yaklaştı. Son anımda bile yüzünü görmedim. Başımı keserken hissettiğim acıyı hala hatırlıyorum. Kanımdan doğan Pegasus'un kanat çırpışlarını duydum son nefesimde. Şimdi efsanelerde bir canavar olarak anılıyorum. Ama ben aslında bir kurbanım. Tanrıların kibrinin, erkek şiddetinin ve adaletsizliğin kurbanı. Benim tek suçum güzel olmak ve başkalarının bana yaptıklarıydı.